Sayın Valimiz ihtiyaç sahiplerini bekliyor diye çok geçmeden koşar adımlarla uzaktan gelen bir bedevi görüldü. Adam, ihtiyaçlarını yine alacaksın, hem de hiçbirini eksik bırakmadan. Nasıl olacak bu diyerek heyecanlandı. Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün size yine tesirli bir kıssadan bahsedeceğim. Tabi bize destek olmak için videoyu sonuna kadar izlemenizi, beğen butonuna basmanızı, yorum yapmanızı ve ücretsiz abone olmanızı rica ediyorum. Bir de videoyu link olarak dostlarınızla paylaşırsanız pek güzel olur. YouTube platformunda bu faydalı videolarımızın hayatta kalabilmesi sizin bu desteklerinize bağlı. Şimdi kıssamıza başlayalım. Onun ideali insanlığa hizmet etmekti. Yoksa insanlığı kendisine hizmet ettirmek değildi. Bu sebeple eline geçeni yemez yedirir, içmez içirir, yönettiği insanların mutluluğu ile mutlu olur, üzüntüsüyle de üzülürdü. Müslümanların derdiyle dertlenmeyen bizden değildir sözünü de o söylemişti. Arkadaşlar, buraya kadar kimden bahsettiğimi tahmin ettiğinizi umuyorum. Evet, devam edelim konumuza. Bu zat bir vakittir biriktirdiği imkanını yine dağıtmak istiyordu miskin derecesindeki yoksullara. Çevreye münadiler göndermiş, sesleniyorlardı sokaklardaki fakirlere. Resulullah mescidindeki yoksulları beklemektedir. Acil ihtiyaç içinde olanlar gelip hisselerine düşeni alsınlar. Burada şunu belirtmeden geçemeyeceğim. Şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Bulunduğumuz şu dönemde biri çarşı içinde Sayın Valimiz ihtiyaç sahiplerini bekliyor diye seslense, vatandaşın yüzde kaçı gider ya da yüzde kaçı gitmez? Bu pandemi sürecinde devletin dağıttığı sosyal yardıma tarla, mal, mülk, ev sahibi kişilerin başvurduğu gibi kiracı, işsiz, muhtaç vatandaşın da başvurduğu resmi makamlarca açıklandı. Bu da meseleye yeterince açıklık getiriyor. Evet, Resulullah'ın bu çağrısıyla mescidin önünde yoksullar toplanmış, kasıp kavuran ihtiyaçlarını bir ölçüde karşılama imkanına kavuşacak olmanın sevincini yaşıyorlardı.
Düşündükleri gibi de oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gelenleri şöyle bir gözden geçirdi. Sonra elindeki mevcudu hesap ederek önünden geçenlere hisselerini vermeye başladı. Verdikçe şefkat dolu tebessümlerle mutluluğu açıkça belli oluyordu. Mutluydu çünkü en büyük sevincini yoksula yardım ederken duyuyordu. İşte o anda da ihtiyaç sahiplerinin sıkıntılarını gideriyordu. Nihayet elindeki imkan bitti, eldeki mevcut da ihtiyaç sahiplerine yetti. Demek ki hesap iyi yapılmıştı. Ne var ki çok geçmeden koşar adımlarla uzaktan gelen bir bedevi görüldü. Adam Peygamberin aleyhissalatü vesselam mescidine doğru gelirken nefes nefese söyleniyordu. Yardım dağıttığınızı duydum, onun için koştum ama yine de yetişemedim. Zaten ben hep böyle nasipsizin biriyim. Şefkat ve merhamet menbaı sordu. İhtiyacın çok mu fazlaydı? Adam saymaya başladı ihtiyaçlarını. Hepsi de zaruri ihtiyaçtı. Ama Resulullah'ın da imkanı bitmişti. Elinde avucunda olanı tümüyle bir dirhem bile kalmadan herkese dağıtmıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dikkatle baktı yoksul adamın üzgün yüzüne. Sonra beklenmedik bir şekilde üzülme, ihtiyaçlarını yine alacaksın, hem de hiçbirini eksik bırakmadan. Nasıl olacak bu diyerek heyecanlandı yoksul adam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kelimelere basarak konuştu. Şimdi buradan dükkanların bulunduğu yere doğru yürü. İhtiyaçlarını nerelerde bulursan al. Satıcılara de ki, mal benim, borç Resulullah'ındır. Ödemeyi Resulullah yapacaktır. Adam önce şaşırdı, sonra Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam ısrarı karşısında toparlanarak sevinçle çarşının yolunu tuttu. Alacaklarının hepsini aldı, alışverişini tamamladı, artık evine sevinçle dönüyordu. Olayın şahidi olan Hazreti Ömer, fedakarlığın bu kadarını fazla buldu. Düşüncesini dile getirmekten kendini alamayarak dedi ki, Ya Resulallah, sen gücünün yettiğiyle mükellefsin. Elinde olanı tümüyle verdin, geriye bir şey kalmadı. Neden bu seferde yardım edemediğin yoksulun borçlarını yükleniyorsun? Bu kadarı da fazla değil mi? Bu sözlerden hiç de memnun olmayan Allah Resulü'nün yüzündeki tebessüm kayboldu. Halbuki o ana kadar çok mutluydu. Sanki güller açmıştı o mübarek yüzünde. Tebessüm hiç eksik olmamıştı yüzünden. Yoksula yardım ederken tarif edilmez mutluluk yaşamıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek yüzündeki bu değişimi fark eden oradaki masum bakışlı bir sahabe söze karıştı. Ya Resulallah dedi, sen Ömer'e bakma. Ver, ver. Arşın Rabbi Allah sana yine verir. Seni boş bırakmaz. Bu sırada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ver sözünden o kadar memnun oldu ki tebessümü tekrar mübarek yüzünde belirdi.
Verme konusundaki ölçüsünü de şöyle dile getirdi. Hiçbir şeyi olmayan çorbasının suyunu çoğalsın, onu da bulamayanların imdadına bir tas sulu çorba ile koşsun. Yine yoksullara ilgisiz kalmasın. Gönlünüzce kalın, hoşça kalın efendim.